Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize yaklaşık sekiz yüz metre mesafedeyiz. Bugün şu harika evi sizlere tanıtacağım. iki yüz yetmiş metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Şu gördüğünüz panjurlu kapı, e, otopark kapımız. Burada da yaya giriş kapımız var. Arsamız köşe başı, dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu, havuzlu, hakikaten güzel bir ev. Tabii fiyatını da hemen söylemek istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı on üç milyon beş yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. on üç milyon beş yüz bin Türk lirasından hem pazarlığa açık hem Didim sınırları içerisinde takasa açık. Sinan kardeşim şöyle dış cephesini alıyor. Tabii aynı zamanda drone görüntülerinde videonun içerisine yerleştirilecek. Ee, tabii arzu ederim ki sonuna kadar izleyin. Çünkü ev hem geniş hem büyük. Detaylı dolaşacağız. Ee, evin iç kısmına gittiğimizde, yani videonun başında işte bu nasıl bir ev deyip geçmeyin. Evin içi gerçekten harika yapılmış. Ee, panjurlu kapı, araç park yerimiz. Zaten aracınızı oraya koyabilirsiniz. Burada da yaya girişimiz mevcut. Ee, yeni yapı, gelişmekte olan bir bölgedeyiz. Denize sekiz yüz metre mesafedeyiz. Giriş kısmında geldiğimizde burada güzel e, taşlarla dekor verilmiş, bitkiler kullanılmış, çam yerleştirilmiş. Otoparkımız burası değerli arkadaşlar. Aslında Sinan kardeşimle etraflıca şöyle dolaşalım. Aracınızı buraya park ettiniz. Tabii e, çim alanımız da oldukça güzel. Teletuar kısmı yapmış. Gece görünüşü çok güzel. E, binanın dış cephesine güzel aplik lambalar yerleştirilmiş. Çizgi dekor dediğimiz malzemeyle dış cephe sıvası yapılmış. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun e, bir evde istemesini gerektiğiniz ne varsa bu evde mevcuttur değerli dostlar. E, otomatik sulama sistemimiz var. Akıllı ev sistemlerimiz var. Devre dışıdır şu anda. Tabii büyük ihtimalle müteahhit firma yakın zamanda faaliyete gösterecek. E, dediğim gibi otomatik sulama sistemimize kadar hepsi var. Kendine özel bir yüzme havuzumuz var. Hemen havuzun başına geçelim. Tabii gördüğünüz üzere burada duvarın içerisinde şelale vermiş. Yani kobra diyoruz biz buna. Kobrasını da yerleştirmiş. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir ev değerli arkadaşlar. Tekrar Sinan kardeşimle veranda alanımız bu şekilde. Yani e, buradan rahatlıkla güneşleme alanı falan olabilir. Arsanın konumu çap, çaplığı da çok güzel bir şekilde değerlendirmiş. Havuzu oraya yerleştirilmiş. Burada istediğiniz şekilde güneşleme alanı yapabiliyorsunuz. E, şimdi evin içerisine gireceğiz. Evin içerisinde e, mümkün olduğu kadar her yerini inceleyeceğiz. Tabii giriş kısmında odanın olması çok önemli değerli dostlar. Burada giriş kısmımızda da odamız var. Çelik kapının önüne geldiğimizde granit malzemelerle kaplanmış son derece güzel kaliteli bir çelik kapımız söz konusu. İçeriği şöyle açtığımda hep beraber bakacağız. Koridor kısmında bile led aydınlatmalarımız var. Sinan sen gel kapıyı kapatayım, daha detaylı anlatacağım. Kapının arkasında bir portmanton yerimiz mevcut gördüğünüz üzere.
Burada da kılık kıyafet düzeltmek için aynamız, boy aynamız. Hemen şurada da koridordan e, çıkmadan burada bir duş yeri, tuvalet alanı, Hilton dolabı mevcut değerli dostlar. Oldukça güzel. Biz şimdi ne yapacağız? Koridordan yukarı kata çıkarken merdivenin yanında led aydınlatmalar verilmiş basamaklara. Hemen onun yanında da gene led aydınlatma, yapay bitkiler kullanılmış. Salon kısmına geçeceğiz. Oldukça güzel bir salona sahip. altmışa yüz yirmi porselen seramik döşememiz var. Ortada kristal bir avizemiz. Gene gün ışığı led aydınlatmalarımız var. Burada çıtalarının süslemeler yapılmış ve aplik lambalar konulmuş. Televizyon ünitesini karşıya düşürülmüş. Antresit renginde lambiriler kullanılmış. Alt kısımları da çekmeceli. Buraya da kitaplık gibi bir şeyler düşünülmüş. Klima altyapısı komple duvarın içerisinde gizlenmiş. Oldukça güzel. Buradan otopark kısmına çıkış için sürgülü kapı verilmiş değerli dostlar. Karşı tarafta mutfağımız mevcut. Son derece kaliteli ve güzel bir mutfak yapılmış. Hemen şöyle başlayalım. Fırın, mikrodalga, set üstü ocak, dablumbaz bulaşık makinesi, çimston tezgahımız söz konusu, siyah granit evye, çift kapaklı buzdolaplar için buzdolabı yeri. Burada da gördüğünüz üzere çeşitli raflar kullanılmış. Yani çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarımız söz konusu. Mutfaktan da bahçeye çıkışımız söz konusu. İç kapılar gördüğünüz üzere lake kapılar, içerisine işte e, buzlu cam düşünülmüş. Hemen e, giriş kısmında odalı demiştim değerli arkadaşlar. Oda kısmına geldiğimizde son derece güzel bir yatak odası mevcut. Vavyen şeklinde yatak başları güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yatak odasından da havuz başına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Ortaya da tek bir avize düşünülmüş. Gerçekten güzel bir ev, kaliteli bir ev. Şimdi dört oda demiştik. Birinci odamızı tanıttık. Üst kata doğru çıkacağız. Dubleks daire. Üst kata doğru çıkarken galaksi siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Kare korkuluklarımız var. Merdiven kovanı aydınlatmak için penceremiz söz konusu. Tavanda gene led aydınlatmalarımız, şık bir avizemiz duruyor. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Üst kata geldiğimizde harika bir koridorumuz var. İkinci yatak odasına girerken ikinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Hemen kapının önündeyim. Kapı açılır açılmaz banyonun kapısı gözükecek. Şeffaf temper camla duşakabinimiz var. E, klozet ve Hilton dolabımız söz konusu. Tavanlarda gene led aydınlatma, spot aydınlatmalarımız var. Çift açımlı vastas penceremiz söz konusu. Odanın içerisine geliyoruz. Her odamız vavyen şeklinde yapılmış. Dediğim gibi yatak başları şu şekilde. Led aydınlatma, led detayı çok güzel. Ortadaki avize de çok güzel. E, klima altyapısı demiştim. Şurada çakılı çivi klima altyapısı için. Hemen karşımızda da bir Fransız balkonumuz var. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz mevcut. Buradan da bir kapımız gözüküyor balkona çıkış için. Yani Hava almak için, elbise asmak için güzel bir balkon düşünülmüş. Tabi e, videonun başında söylemedim, alttan ısıtmalı değerli arkadaşlar. Yani şimdi bazen videolarda bunun e, kalorifer sistemleri var mı sormanızda e, fayda var tabi. Ben hemen aydınlatayım. Alta ısıtma, yani e, müdahale panosu da buraya yerleştirilmiş. Duvarın renginde boyası verilmiş. Üçüncü yatak odasına geldik. Üçüncü yatak odamız da gayet güzel, şık tasarlanmış. En ufak odamız on iki metrekare. Bu odamız da on üç metrekare boyunda. Yatak başları tekrar vavyen şeklinde. Tavanlarda aydınlatma olarak sadece spot aydınlatma vermiş. Burada da bir Fransız balkonumuz mevcut. iki yüz yetmiş metrekare arsa payına sahip tam bağımsız, tam müstakil villadan bahsediyoruz değerli dostlar. Kaliteli işçilikle yapılmış. Şimdi üçüncü odamızı tanıttıktan sonra genel banyomuza bakacağız. Genel banyomuz da son derece güzel bir şekilde tasarlanmış. Hemen banyonun içerisine geldiğimizde sürgülü kapıyla e, duşakabin yapılmış. Kulaç açtığımda çok rahat bir şekilde manevra edebiliyorum değerli arkadaşlar. Burada da gene çift açımlı vasıtas penceremiz var. Duş telefonu, duş fiskesi komple seramin altında yapılmış. Burada da e, şampuanınızı, sabunu koymak için nişler yapılmış. Son derece güzel karolaj malzemelerden çıta verilmiş. Hilton dolabımız var. Kapının arkasında çok amaçlı. Sinan seni şöyle alayım. Kapının arkasında son derece modern bir dolap yapılmış. Yani çamaşır makinesi yeri dizayn edilmiş. Üstünde termosifon yeri. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar, raflar yapılmış değerli arkadaşlar. Gayet kaliteli bir işçilikle yapılmış. Değerli arkadaşlar, şimdi dördüncü yatak odasına geçeceğiz. Dördüncü yatak odasından sonra videomuzu bağlayacağız. Dördüncü yatak odasının içerisindeyiz. Gördüğünüz şekilde vavyen şeklinde gene Fransız balkonumuz söz konusu. Köşe konumunda Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. SAĞTUR bölgesindeyiz. iki yüz yetmiş metrekare arsa üzerinde dört oda, bir salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, mustakil havuzlu, otoparklı lüks bir villa tanıtımını yaptık. Video, villanın fiyatını tekrarlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamız on üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Didim sınırları içerisinde takası açık, pazarlığa açık. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.